Herkese tekrardan ve tekrardan merhaba. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Umarım bütün kripto yatırımlarınız gün geçtikçe değerlenmeye devam ediyordur. Bugün sizlere hızlı bir şekilde bir bilgilendirme videosuyla MEXC'nin 6. yıl dönümüne özel yaptığı etkinlikten bahsetmek istiyorum. MEXC hepinizin de bildiği gibi çok büyük gem projeleri listeleyen, çok büyük potansiyel projelerin olduğu önemli borsalardan bir tanesi. Nereden baksanız 3 yıldır, 3,5 yıldır aktif bir şekilde kullanıyorum ve aslına bakarsanız çok ciddi altcoin'leri daha henüz büyük borsalarda listelenmeden önce aldığım en büyük borsalardan bir tanesi. O yüzden benim için önemli borsalardan da biri aynı şekilde ve 6. yıl dönümüne özel bir MX etkinliği yapıyorlar. MX'de kendi kripto paraları, MEXC'nin kendi kripto parası. Hem bir detaylarını inceleyelim hem katılmak isterseniz nasıl katılıyorsunuz bunlardan bahsedeyim. Eğer halihazırda bir MEXC hesabınız yoksa açıklama kısmında sizlere bıraktığım link üzerinden komisyon indirimi kazanabildiğiniz bir üyelik oluşturabilirsiniz. Sadece belli bir süre için değil, ömür boyu komisyon indirimi kazanabileceğiniz bir link. Kesinlikle değerlendirmeyi unutmayın. Durduk yere %30 ekstra komisyonu diyeceğinize komisyon indirimiyle daha rahat işlem yapın. Dediğim gibi 6. yıl dönümleri çok ciddi bir süredir aslında piyasadalar ve bu videoyu çektiğim tarih ve saat itibariyle akşam saatlerinde çekiyorum. 36 dakika sonra bu etkinlik başlayacak. Yani tam olarak ayın 26'sı gece 00'da bu etkinlik başlayacak. Bu şekilde sizler de videoyu kaçta çektiğimi öğrenmiş oldunuz. Ne zamana kadar devam edecek? 5. ayın 11'ine kadar devam edecek. Yani nereden baksanız 2 hafta gibi bir süreniz var bu etkinliğe katılabilmek için. Birçok ödülleri var. Bunlardan bir tanesi etkinlik 1 olarak yazılan 20 dolar bonus ve 5 MX ödül kazanmak için bir hesap açmanız gerekiyor. Açıklama kısmındaki link üzerinden üye olduğunuzda benim MEXC ile partnerlik linkimden üye olmuş oluyorsunuz. Komisyon indirimi kazanmış oluyorsunuz. Buna nazaran ekstradan da 20 dolarlık bir bonus kazanıyorsunuz. Bunun yanında da 5 MX gibi bir ödül kazanıyorsunuz. Yapmanız gereken şey bu etkinlik süresince bir hesap açın ve 7 gün içerisinde KYC doğrulamanızı tamamlayın. Sizler de aynı şekilde arkadaşlarınızı hesap açmaya ve en az 15.000 dolarlık vadeli işlem hacmine ulaşmaya davet edin diyor. 15.000 dolarlık işlem hacmi demek 1000 dolar 15x ile açılmış bir işlem demek. O 15.000 dolarlık işlem hacmini hızlı bir şekilde kazanıyorsunuz. Hem siz hem de arkadaşlarınız 5MX ödül kazanıyor. Yani bu görevi herkes yapabilir. Bu videoyu izleyip açıklama kısmından üye olup 15.000 dolarlık bir işlem hacmine ulaştığınızda bu ödülü kapmış oluyorsunuz. İkinci etkinliğe bakalım. 10MX etkinliği. Bu da aynı şekilde hesabınıza 100 dolarlık bir depozit işlemi yaptığınızda 5MX'lik bir ödül kazanıyorsunuz. Eğer ilk defa bir yatırma işlemi yapıyorsanız burada da iki kat ödül yani 10MX kazanıyorsunuz. Yani dediğim gibi bu videoyu izleyip ilk defa MEXC hesabı oluşturacak kişiler buradan 10MX'i de cebine koymuş olacak. Üçüncüsü 50MX'e kadar bir ödül havuzu var. Bu da yarattığınız işlem hacmine göre aldığınız bir ödül miktarından bahsediliyor. Vadeli İşlemlerde 100 dolarla 500 bin dolar arasında bir işlem hacmi oluşturduğunuzda otomatik olarak bir MX ödülü kazanıyorsunuz. İlk defa hesabınızı açtıysanız bu da iki kat ödüle tekabül ediyor. Bunu da unutmayın. Yani tekrardan söylüyorum, bu video ile birlikte üyelik açıp içeride bir hacim döndüren kişiye, vadeli işlemlerde bir hacim yaratan kişi buradan da bir MX ödülü kazanıyor. Hemen sonrasında dördüncü etkinlik en önemli etkinliklerden bir tanesi. MEXC temalı ürünler kazanmak için bu etkinliği paylaşın diyor. Ne yapmanız gerekiyor? Etkinlik dönemi boyunca Kol tarafından paylaşılan 6. yıl dönümü etkinlik gönderisini beğenin ve yeniden paylaşın. Siz burada benim tavsiyem hem bu videoyu beğenin hem de yorumlar kısmına bir adet yorum bırakın. Buna ekstra olarak da MEXC Türkiye'nin sayfasına gidip oradaki postları da beğenmeyi unutmayın. Eğer beğendiyseniz 66 kişi buradaki ödüllerden kazanacak ve katılmak için burada verilen forma tıklayıp detaylı bilgileri, ne gibi bilgiler, burada da yazdığı gibi MEXC UID numaranızı yazmanız lazım ve 6. yıl dönümü etkinliği hakkında yaptığınız paylaşıma dair sosyal medya görüntüsünü paylaşın diyor. Bu da ikinci olarak 6. yıl dönümüyle alakalı sizlerin de yaptığı paylaşımı buraya kesinlikle yapıştırın ve ödül kazanmak için sizler de bu formu doldurmuş olun. Onun dışında koşullarla ilgili bir bölüm var. Burayı da tekrardan incelemeyi unutmayın çünkü işte kargo nasıl teslim edilecek, ödülleriniz ne zaman hesabınıza yatacak, sahte işlem hacmi yaparsanız veya başka bir illegallik yaparsanız yapılacaklarla alakalı bütün detaylar burada. Yalnızca 1000 katılımcıyla sınırlı. Bu yüzden bu videoyu sabah yayınlayacağım ve bence hala 1000 kişi olmuş olmayacak. Kesinlikle ve kesinlikle değerlendirmeyi unutmayın. Dediğim gibi açıklama kısmında linkimi bırakıyorum. Oradan üyeliğinizi kesinlikle oluşturun. KYC doğrulaması yapın. 100 dolarlık bir depozit işlemi yapın ve içeride işlem hacmi yaratmaya çalışın. Bunların hepsini yaptığınızda buradaki ödüllerin çoğunu kazanmış olacaksınız. Onun dışında MEXC tarafıyla ilgili de söyleyeceklerim, bildiğiniz gibi son zamanlarda ön satışlara katılıyoruz ve bu ön satışlardan çıkan projeler genellikle ilk olarak MEXC borsasında listeleniyor. İçeriye ciddi bir hacim girerek projenin denenmesi ve başlaması için. O yüzden bu etkinlik dışında zaten her zaman bir MEXC hesabınız olmalı. Ben de zaten Telegram ve Twitter üzerinde bazen çok güzel projelerden bahsediyorum ve bu projeler genellikle henüz Binance ya da büyük borsalarda listelenmiş olmuyor. Daha çok gem projelerin listelendiği Gate.io, MEXC gibi borsalarda oluyor. Bu yüzden hem Gate.io hem de MEXC üyeliğiniz kesinlikle olmalı. Açıklama kısmında ikisinin de komisyon indirimi kazanabileceğiniz linkini bırakacağım. Oradan detaylı bir üyelik oluşturabilirsiniz. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarımı kesinlikle takip etmeyi unutmayın. Çünkü genelde altcoin sepetlerini buralardan yapıyoruz. Çünkü çok büyük potansiyelli projeler göz ardı ediliyor ve bir gün Binance gibi başka borsalara listingleri geldiğinde çok ciddi ivmeler yaratılıyor. Fakat dediğim gibi gem projelerin daha çok aktif olduğu yerler olduğu için tabii ki de büyük projelere yatırdığınız meblağın işte %10'u, %5'i gibi miktarıyla burada sermaye yaratmanız çok çok mantıklı olacaktır. 6. yıl dönümüne özel etkinliği de kesinlikle kaçırmayın. Açıklama kısmında bütün detayların linkini bırakıyor olacağım. Aynı zamanda beni sosyal medyadan da dediğim gibi takip etmeyi unutmayın. Onların linkini de açıklama kısmında bırakıyor olacağım. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yorumlar kısmında da benimle bir yorum paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.